Arkadaşlar selamünaleyküm. Hamas lideri İsmail Haniye İran'da yaşadığı suikast sonucu şehit oldu. Hamas'ın en üst düzey isminin bu şekilde şehit edilmesi iç ve dış basının gündemine bomba gibi düştü. Biz de bu konuyla ilgili bir değerlendirme yapacağız. Ama değerlendirmemiz sorular sormak suretiyle olacak. Soruların cevaplarını da ekran başında size bırakacağız. bir. Saldırı ülke dışından savaş uçağı veya füze saldırısı şeklinde gerçekleştiyse İran'ın hava savunma sistemi nerede? Saldırıyı niye bertaraf etmedi? Yoksa İran'ın savunma sistemi şişirilmiş balon mu? iki. Saldırı ülke içinden İHA veya kamikaze drone şeklinde gerçekleştiyse İran'ın istihbaratı nerede? Güvenlik zafiyeti mi var yoksa İran'ın içinde kripto ajanlar mı var? üç. Saldırıyı gerçekleştirenler İsmail Haniye'nin kaldığı binayı odasına kadar nereden öğrendi? dört. İsmail Haniye neden başka bir yerde değil de İran'ın başkentinde şehit edildi? Haniye'nin İran'ın kalbinde öldürülmesi kime yarar? beş. İsmail Haniye Hamas'ın lideri. Hamas'la savaş halinde olan da İsrail. Bu da her ne kadar kanıtlanmasa da gerçekleşen saldırının doğal failini İsrail yapar. Yani İsrail, İran'ın başkenti Tahran'da saldırı yapacak kadar güçlüyse neden İran'ın üst düzey yetkilileri yerine İsmail Haniye hedef alındı? Zira İsrailce Hamas'ın arkasında İran vardı. İran yetkilileri yerine neden Haniye? Eğer doğal fail İsrail bu işi yapmadıysa Haniye'yi kim, neden öldürdü? altı. İran'ın Suriye konsolosluğunun vurulması, Cumhurbaşkanı helikopterinin düşmesi ve son olarak da bu saldırı. Yani İran'da neler oluyor? İran savaşa çekilmek mi isteniyor? yedi. İran bu saldırıya cevap verecek mi? Cevap verilecekse nasıl ve ne şekilde olacak? sekiz. Netanyahu A B D ziyaretindeyken Golan Tepelerine saldırı oldu. Ziyaret dönüşünde de Haniye süikasti. Yani A B D bu yaşanılan olayların neresinde? dokuz. Haniye'nin şehit edilmesinin Gazze'ye ve Hamas'a etkisi ne olur? on. İsmail Haniye'nin şehit edilmesinden sonra İslam devletleri ve Birleşmiş Milletler ne yapacak? Bölgedeki istikrarsızlık nereye doğru gidiyor?
Evet arkadaşlar, şüphesiz İsmail Haniye'nin şehit edilmesi çok büyük bir olay. Biz de bu konuyu bu şekilde sorular sorarak değerlendirdik. Çünkü birinci derecede bilgi vermesi gereken İran sessizliğe büründü. Belki de bu video yayınlanırken birkaç açıklama yaparlar. Ama gerçeklerin hiçbir zaman ortaya çıkmayacağı kanaatindeyim. Zaten olayları değerlendirirken sorular üzerinden gitmemdeki amaç da buydu. Cevaplar sizde değerli dostlar. Yorumlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.